Tabi Kalem suresinden sonra Muzammil suresi mi gelir, Müdessir suresi mi gelir? İhtilaflı olduğu için biz Müdessir suresinden başladık. Benim de düşüncem o yönde. Ama tabi fazla da fark eden bir şey yok. İçerikleri itibariyle aynıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Biliyorsunuz zaten ilk sureler olması hasebiyle Mekki olmaları gerekiyor değil mi? Hem Müdessir suresi hem Muzammil suresi. Ve Müdessir suresinin hikayesi de şu: Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Garul Harra'da, yani Hira mağarasında ilk vahiy ona geldiğinden sonra biliyorsunuz Cibril orada geliyor. İkra diye başlayan vahiy, ondan sonra Kalem suresi tabi ihtilaflidir. Onun önce mi o sonra mı o da ihtilaflidir. O da ayrı konu. Ondan sonra iki rivayet var burada. Bir rivayete göre tekrar Hira mağarasına giderken orada Cebrail Aleyhisselam'ı görür göklerde ve korkarak eve dönüyor. Desiruni, desiruni diye söyleniyor. Bir rivayete göre de bir vahiy durması söz konusu oluyor. 3, 13, 15, 3 ay, 2,5 yıla kadar ihtilaflidir. Ama tabi o kadar da uzun olmadı. Biraz daha kuvvetle muhtemeldir. Ondan sonra sıkıntı hasıl oluyor. Vahyin durması, fetretül vahiy diye ona söyleniyor. Sonra gezerken başını göğe kaldırıyor ve Hira mağarasında ona vahiy getiren Cibril Aleyhisselam'ı görüyor. Bunun üzerine biraz endişeleniyor ve eve doğru koşuyor. Hazreti Hatice annemize desiruni, desiruni diye söylüyor. Tabi burada bu rivayetler neticesinde olan bazı rivayetlerde de zaten onunla hiç alakası yok. Ya eyyuhel müdessir, ey bürünen, neye bürünmüş? Uykudayken, ey uykuya bürünen kişi veya da bürünmüş, neye bürünmüş? Nübüvvete bürünmüş kişi. Kum feenzir, kalk ve uyar diye vahiy geliyor. Tabi burada yapmamız gereken, anlamamız gereken her ne olursa olsun Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın vahye muhatap olduğu, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a vahyin geldiği ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bazı emirlerin söylediği. Ve biz de bu emirlerle muhatabız aslında. Bu emirler bize de söylenmiş oluyor. Ya eyyuhel müdessir. Ey müdessir kişi. Ve burada da hitap ya Muhammed diye söylenmiyor. Ya eyyuhel müdessir diyor.
İki kişinin arasında ciddi bir muhabbet söz konusuysa, uyuyan adam mesela değil mi diye söylerler. Uyuyan adam kalk veyahut da yiyici adam kalk veyahut da işte tembel adam kalk vesaire, samimiyetten kaynaklanan bir durumun söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Tabi burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la Allahu Teala arasında ciddi bir muhabbet söz konusu olunca bu muhabbetin neticesinde Allahu Teala onunla çok samimi davranarak ya eyyuhel müdessir diye söylüyor. Bu koltuğunuz durmuyor yalnız ha. Duracak mı? Şimdi koltuk rahat, minderler rahat, korkarız bu gece maneviyat eksik kalır. Onun için ya eyyuhel müdessir, ey bürünen kişi, kum kalk fenzir ve uyar. Kum yerinden kalk, yatağından kalk, yeter artık. Senin çaba sarf etmen gerekiyor, uyarman gerekiyor. İnzarsa el-i'lam ma'a tehvif diye tarif edilir. Hem uyarı var hem de korkutma var. İnzar öyledir. Mesela i'lam sadece ilan ediyorsun. Korkutma yok. Normal ilan söz konusu. Ama İnzar dediğimiz zaman el-i'lam ma'a tehvifi, hem ilan vardır hem de korkutma söz konusudur. Fenzir kalk, hem uyar hem onları da korkut. Çünkü iş ciddidir. Şimdi niye burada fenzir buradan geliyor? Hemen buradan bahsediyor. Çünkü biraz sonra feyza nukire fi nakur diye bahsedecek. Dehşetli bir gün var, sıkıntılı, problemli bir gün var ve bunun neticesinde sıkıntılar olabilecek. Onun için kum, kalk. Hemen kalkman gerekiyor. Ve onun şahsına hitaptır. Ya eyyuhel müdessiru da onun şahsına hitaptır. Kum da onun şahsına hitaptır. Fenzir de onun şahsına hitaptır. Ey Muhammed özel olarak, çünkü o zaman daha vahyin ilanı söz konusu olmamış. Vahyin izhar edilmesi söz konusu olmamış. Herkes vahiyden haberdar olmamış. Herkes gizli saklı bildiği, tanıdığı arkadaşına, çevresine peygamberden bahsetmiş. Ama orada vahiy tamamen her tarafa yayılmamış. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsına hitaptır. Sen diyor ey Muhammed, Müdessir de öyle, kum da öyle, fenzir de öyle. Kalk ve uyar. Çünkü ileride venzir aşiretekel akrabin, yakın akrabalarını uyar diye de söyleyecek. Kum fenzir, kalk ve uyar. Ve thiyabeke fatahhir, elbiselerini de temizle. Üstünü temizle. Şimdi ve siyabeke fatahhir biliyorsunuz normal zahiri manada da tathir. Şimdi bunu kaldıralım mı?
Öbür tamam, öbürünü ver. Şey yaparız. Öbürünü ver bu tarafa. Tamam, tamam. Ver bakalım. Emektarımız olsun. Ve siyabeke fatahhir, elbiselerini temiz tut. Çünkü insanın ibadeti durması için de elbiselerin temiz olması lazım ve üstündeki elbisemizin de temiz olması lazım. Bu zahiri manada. Ama başka manalar şu anlamada geliyor. Yani o yüklediğin nübüvvet elbisesi var ya, o elbiseyi muhafaza etmen gerekiyor. Ve siyabeke fatahhir. Sana verilmiş nübüvvet abasını muhafaza et anlamında da kullanılmıştır. Bazı müfessirler de böyle mana vermişlerdir. Ve rucze fehcur. O seni azaba götürecek işlerden uzak dur. Şimdi malumunuz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ilk inen vahiydir. Bunlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de ona peygamberlik geldiğinden sonra bunlar ilk inen ayetlerdir. Ve bunun neticesinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sıkıldığı var, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam huzursuz olduğu var, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın çaresiz kaldığı durumlar vardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın her türlü sıkıntıyla baş başa kaldığı durumlar söz konusudur. Zaten bir önceki surelerde de işlediğimiz dersler bu manadaydı. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sıkıntısını gidermek için Allahu Teala habire ona teselli veriyor. Habire ona yardımcı oluyor. Habire ona yol gösteriyor. Şimdi burada da elbiseni temiz tut, hem dediğimiz manada var rucze fehcur. Ruczden de uzak ol. Yani o kötülüklerden, kötü yollardan uzak dur. Kötülüğe sevk edecek şeylerden uzak dur. Ve la temnun testeksir. Ve vererek karşılığında büyük şeyler bekleyerek minnet etme. Şimdi bununla ilgili başka ayet-i kerimeler de var. Allahu Teala diyor: "Ve la tubtilu sadakatikum bil menni vel eza." Minnet ederek, eziyet vererek sadakalarınızı boşa harcamayınız. Adam bir iş yapıyor. Bütün ortamlarda bunu dile getiriyor. Şunu yaptım, bunu yaptım, şunu söyledim, bunu söyledim vesaire. Allah-u Teala Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyor ve bize de hitap olmuş oluyor. Yani böyle de yapmayın. Yani bir şey yaparak karşından daha büyük, daha kisretli bir şey isteyerek yapmayınız. Veyahut da sizin yapmış olduğunuz büyük şey olsa bile bunu büyük görmeyiniz. İyi insan yapmış olduğu büyük şeyleri de küçük görür. Der ki daha güzel şeyler yapmamız gerekirken ancak buna muvaffak olduk ve ancak bunu yaptık der.
Ama kötü insanlar yapmış olduğu basit bir şey bile habire anlata anlata sanki dünyayı fethetmiş gibi bir hal alırlar. Böyle yapmayınız. وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ. Rabbin için sabırlı ol. Rabbinin yolu için sabırlı ol. Rabbinin sana göndermiş olduğu vahyin tamamlanması için sabırlı ol diyor. Yani bunlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsına hitap. Ya eyyuhel müdessir, kum feenzir ve thiyabeke fatahir ve rucze fehcur ve la temnun testeksir ve li rabbike fazbir. Allah-u Teala bunları Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a emir olarak söylüyor ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mutlak manada böyle yapması gerektiğini Allahu Teala ifade ediyor. Tabii niye bunları yapman gerekiyor? Niye böyle davranman gerekiyor? Çünkü dedik ya biraz evvel şiddetli bir gün olacak. Allahu Teala birazdan ondan bahsedecek. O şiddetli gün gelmeden, o sıkıntılar gelmeden o güne karşı hazırlıklı olmamız lazım. Şimdi biz normal kendimiz açısından bile bir yere giderken eğer bizim için önemli bir günse biraz hazırlık yapmıyor muyuz? Biraz kendimize çeki düzen vermiyor muyuz? Biraz eski hatalarımızı affettirecek şekilde bazı yanlışlardan vazgeçmiyor muyuz? Değil mi? Basit gün herhangi bir akraba ziyaretinde, veyahut da düğününde, veyahut da mevludunda, veyahut da cenazesinde de bir hazırlık yapmamız gerek. Onun için Allahu Teala diyor, o gün gelmeden sen kalk insanları uyar. İnsanlara bir şeyler anlat. İnsanlara bir şeyler anlat ki insanlar bir şeyler anlasın. Hem onlar